Oynanır.
Ben sana dedim ya demonu sevmiyorum diye. En çok ölüm sebebim demondanmış <laughs> yani.
Evet.
Benim Myling. Çünkü duyamıyorum.
Vallahi ben bakmadım, şu an bakarım ben.
Ahmet abi seninkine çok merak ediyorum. Sen hepsini öldürürsün.
Ya ben beni seviyorlar ya. Ne Bana
Ghost Orb gördüm.
<laughs> Nerede?
bana aşıklar desem yeridir.
Yemek.
Ne?
Yemek, meşi,
Yemek, yemek, yemek.
ee, yemek.
Kitchen.
Hmm.
Kaydettin mi?
Kaydettim.
Oğlum oyun oyun niye kastı bir an böyle ya?
Kitchen. Kitchen. Kitchen.
Tamam dur.
Ahmet abi. Kitchen.
Kitchen
Burası on derece ama.
Kitchen.
yemek
Emin misin?
yemek deyince ha, yemek deyince hani aklıma buraya geldi ya.
Burası. Evet. Değiştirdim ya.
Bir şey fırlattı.
Kitabımı attı o. Kitabı attı.
Hayır.
Ha. Ha tamam tamam.
Aynen ben hayaletim.
<laughs> Olabilir.
on derece şu an.
Çünkü daha, daha, ye- daha yeni açtım Breaker'ı.
Hmm.
Ve hava aydınlık.
Lanetli eşya ve kemik arayacağım.
Hmm.
Tamam ama odaların ışığını açmadan yap.
Arkadaş.
Ya da tamam oda ama bir, birer birer aç. Paldır küldür açma.
Çıkın, çıkınca kapatıyorum zaten.
Ha, diğerini de aldın mı? İyi.
Bir, iki, üç, dört.
Kamerayı alalım.
Tamam dört. Bu map'te bir sıkıntı yok ama diğer map'te vardı.
Nasıl yani? Neydi?
Üç tane şey alabiliyorduk diğer map'te elimizde.
E ben de üç tane alabiliyorum.
Hayır dört tane alabiliyorsun. Dördüncü de flashlight işte. Ay. Firelight işte.
Çakmak.
Lan zaten kemik buradaymış.
Nerede? Hı, çekeyim fotoğrafını.
Çekti Ahmet abi.
Çektim bile. Geç kaldın canısı. Bunu şöyle koyalım bakalım.
Lanetli eşya tahta.
Sana bir şey diyeyim mi? Odadan çıkıp çıkmadığını anlamak daha mantıklı.
Ya da aynen aynen.
Lan yere soktum yanlışlıkla.
Aynen aynen. Çok güzel oldu. Çok güzel. Adım atıp atmadığını görürüz.
Oiji tahtasını denemek ister misin tekrar? <laughs>
Evet ver.
Ama ölme ya.
Ben tuz getiriyorum.
Sen, sen yanlış yapıyorsun.
Yok yok.
Şey odaya girip yap.
Susar mısın? Susar mısın?
Tamam.
Bekle. How old are you? Where are you? Goodbye.
Tahtayı, tahtayı bu tarafa
Bye.
Niye goodbye dedi?
Bir dakika, benim niye sesim çalışmıyor yine?
Ben deneyeyim mi?
Yo, sesin geliyordu.
Sistem voice değil, voice. Bekle.
Aha, tuz var.
Sen dokunma. Ver.
Ayak izi var.
Tamam, bekle. Bunu bunu öğrenmem daha iyi Ahmet abi şu an.
Kaydettim ayak izini. Medyadan bakalım.
How old are you?
Kaydedemedik. Ee,
Where is the bone? Where are you? How old are you?
Senin akıl sağlığına bak.
e, elindekini saymamış ya. Neyse. Kötü oldu.
Of. Niye konuşamıyorum ben ya yine?
İzin veriyor. Ha tamam. Kalıntılar bulduk. Küre gördük.
Ultraviyole vardı.
Tamam, push to talk.
Kuruyor gördünüz mü?
Ben niye konuşamıyorum?
Hantu, Abuke, Banshee. İkisinden biri.
Tamam, bir dakika. Go- Ghost Orb var, Ultraviolet var. Ben niye konuşamıyorum?
Aha. Onu bilmiyorum ya. Normalde konuşabilmen gerekiyor.
How old
Metinle konuş.
How old are you?
Aynen Metin'le konuş ya. Hiç uğraşma.
Where are you?
Hayalet, yaz- hayalet yazısı hiçbirinde yok zaten.
Ya tamam, ondan konuşabilirim de ben ben bildiğin konuşmak istiyorum ya.
Ruh tezi de hiçbirinde yok.
Push to talk değil, voice activation mı?
E M F kontrol etmemiz gerekiyor.
How old are you?
Dot.
How old are you?
Nigga.
Sistem, bir dakika ya. Sistem dilleri.
Aha. Elektriği kapattım.
Mumu söndürdü. E M F iki.
Ee, Dots Project'leri ses mi verdi daha demin?
You have selected Microsoft Default Voice.
Şu ışıkları açmayın her yere.
Ne oluyor lan?
You have selected Microsoft Mark as the default voice.
Hmm, şöyle olsun.
Dost'tan sen mi geçiyorsun? Hayalet mi geçiyor?
Sensörden ben geçiyorum.
Hmm. Şeyden Dost demişim ya, sensörden.
How old are you? How old are you?
E M F, E M F beş bakacaktım.
Senin akıl sağlığın altmış beşe düşmüş.
Benim mi?
Hı hı.
O zaman cevap veri şey oluyordur ya. Yaz.
Bulmuyordur.
Hayır, cevap veriyor oiji tahtasına.
Ya Ha işte ondan. Aha bir şey fırlattı önümde.
How old are you? Where are you? Kaç yaşındasın?
Ateşi söndürdü.
E M F iki.
Evet.
Ya şu an hayaletle ilgilenmiyorum ama şu an yaptığım iş daha önemli harbiden.
Işığı kapattı.
Biz bakıyoruz hayalete. Sağ şeyini ayarla.
Kapıyı açtı bir yerde. Kapıyı tam kapattı.
Sistem voice değil, normal voice mi yapsam?
Ee, kapıyı kapıyı tam kapattı bir de.
Buradan açtı
How old are you?
Tam mı kapattı?
Kapıyı siz mi kapattınız? Tam kapattı.
How old are you?
Mimic mi?
How old are you?
Bilmiyorum. kapıyı Tam kapattı.
Where are you? Am I sane? Yine mi bozuldu ya bu? Ahmet abi bir keresinde beraber yapmıştık değil mi şu ses ayarını? Yok, senle yapmamıştık, Arda ile yapmıştık.
Evet. Yok,
Sen mi
Ahmet abi bir hareket etmesene.
galiba. Gülüyor.
Parabolüye ses vermiyor.
Ahmet abi sen konuşabiliyor musun?
Nasıl? Deneyeyim bir.
How old are you?
Ver bakayım bir deneyeyim.
Ben saklanacağım.
Nereye bak ya.
Goodbye demeyi unutma.
Aha, cevap veriyor. Yo, vermiyor.
Yo, bir dakika.
Ahmet abi tahtayı şöyle görülebilir şekilde koy.
Ahmet abi tekstle değil konuşmayla diyorum.
Aynen aynen ona çevireceğim. Tekste kalmış bir dakika.
Tahtayı şöyle ortaya koy, ben de göreyim yazdığını.
How old are you? What's your name?
What's your
Where are you? Where are you now?
V'ye basılı tutuyor musun?
Where, where are you now? How old are you?
V'ye basılı tutuyorsun değil mi?
Evet.
Cevap vermiyor değil mi?
Yok.
Of.
What is your name?
How much take your inside your ass pickle?
O kadar devrik kurdun ki cümleyi ben bile anlamadım.
<laughs> Evet, biraz devrik oldu.
Mutfakta sen mi varsın?
Hayır.
Bir, bir şey girdi mutfakta. Tuzdan geçti büyük ihtimal.
Orası yirmi altı. Aha güldü.
Where, where is the bomb? How old are you?
şey, Bu arada şey var demiştiniz değil mi?
Ultraviyole hayalet küresi.
What is your name?
Ultraviyole hayalet küresi.
Give me a sign.
I M F iki oldu en fazla şu an. Bir de çok e, parabolik şeye güldü. Sese de güldü.
Let's play a game. Let's play a game.
Lan Ouija da olmuyor.
Ouija da olmuyor muydu o? Sanki, sanki oluyor gibi hatırlıyorum.
Metin'le yapalım ya şeyi.
Where are you now?
Yaşını sor.
How old are you?
How old are you? Are you close? Are you here?
Are you here? Give me a sign.
Felak.
Ne?
Çıkmanızı öneririm. Saldırı attı.
Ne attı?
Hunt attı amına koyayım, duymadınız mı? Crucifix yandı.
Ee, şey, şey yandı.
Hmm.
Haç yandı.
Ne?
Hayatım, hayatım sen hiç.
Ne?
Haç yandı, haç.
Ben hiçbir şey yapmadım ama.
haç. Ceyda senin akıl sağlığı sıfır.
Beş mi?
Ahmet abi şunu da sen al.
Hı.
Ya şu oiji tahtasını Metin'le yapalım işte, şey yapmayalım. Uzatmayalım.
Ya bir, zaten o oiji tahtası bir sike yaramaz, salla ya.
Ben yapmak istiyorum.
Yapmayacaksın.
Neden?
Ne yapacaksın yapın.
Olmuyor zaten ya.
Eğlenceli.
Ölmeye niyeti var.
Bizi
Benden duymuş olma. Benden duymuş olma.
<laughs> Mimik olabilir mi sizce?
Bilmiyorum.
Ol, olma ihtimali yüksek ya. Ee, ses ses kayıt cihazı alayım ben bir.
Ahmet abi zaten sesi kaydetmişsin ya.
Tamam, bir tane daha kaydedeceğim.
Are you- Are you close?
Eksi.
Are you here?
Eksi.
Hmm.
Eksi iki.
Nigga. Dondurucu soğukluk var o zaman. Tamam.
Evet.
Tamam.
Hantu.
Eksi sıfır burası da.
Ama bir şey
Ama mimik çıkabilir. Mimik çıkabilir.
Evet, o yüzden dedim. Dikkatli olalım.
Tamam.
Bir yerde ses verdi.
Mimik çıkacaksa Spirit Box var ama
Hı hı.
Dur. Ee, kameraya şunu çekeceğim. Çek. Derken
Bildiğin.
Terbiyesiz.
Ahmet abi yakıştıramadım sana. Hadi ben çıktım, telsizi deneyin.
How old are you? How old are you? Are you here? Az önce az önce olmuştu ya.
Bence oiji tahtasına soru soralım.
Sen voice. Push to talk.
He anneciğim. Tamam, ben sen bırakma da ben yerleştiririm.
Ne oldu?
Ahmet
Tamam tamam.
Tamam.
Çıkıyorum yavrum, tamam.
Ne?
Senlik bir şey değil Ardacığım.
E, Arda.
He.
Şimdi bizde oiji tahtası var ama bu sesli konuşunca cevap vermiyor. Bu ikisine. Niye? Biliyor musun?
Bu ikisine.
Evet. Bu ikisine <laughs> cevap vermiyor.
Oyunu ta e, mikrofonu belki açmamışlardır.
<laughs>
Açık işte.
Açık.
Açık olduğu halde duymuyor.
Tamam o zaman konuşarak yapmayın siz de.
Ama konuşmak istiyormuş Yağız.
Tamam ama çalışmıyor, ne yapayım? O, o, en sevdiğin oyun lan bu senin. Ben nereden bileyim? Çalışmıyor işte, ne yapalım?
Az önce ça- önceki maçta çalışmıştı.
Give me a sign.
İşte belki de o maç bozulmuş. Bel Oğlum belki de o maç bozulmuştur lan. Bir maç değişin.
Give me a sign.
Hayır.
Olamaz mı?
Where are you now?
Harita değil.
Bilmiyorum ki.
Yemin ediyorum var ya.
Ya yüksek ihtimal bozulmuştur ama ya.
Bu az önce gülüyordu, şimdi ağlıyor.
Hani zaten oyun biraz eski zaten ya, ondandır.
Give me a sign if you dare.
Bir şey sorabilir miyim sana?
Hala aynı. Heh.
Yok, sana değil.
Kim çıktı?
Yağız çıktı.
Where are you now? O galiba hayalet hiçbir şekilde şeye konuşmuyor. Bug'a girdi büyük ihtimal. Aha, hunt başlattı.
Hat mı başlattı?
Evet.
Kamerayı devirmiş ikisini de.
Ee, yavaş yavaş yürüyor şu an.
Tamam.
Tık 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 tık.
Kamerayı bozdu. Hayaletin şeyi çocuk formunda bu arada.
Dur dur bir dakika bir dakika.
Hızlı yürüyor gayet. Mutfakta.
Bir hızlandı.
Ee, çocuk formundaydı. Bu arada söyleyeyim. Işıkları kapattı.
Elektronik eşyanın yanından geçerken
Evet evet. Ee, kamera şey oluyor, bozuluyor böyle. İki tane kamerayı da fırlatmış. Ya hantu ya mimic şu an.
Bekle Ahmet abi, hunt bitti mi bakayım. Çıkma. Bit ha bitmiş bitmiş. Gel.
Emin miyim?
Evet evet kaçtım kapıyı.
Ha tamam.
Ee,
Yalnız tamamen çıktı be.
Yok burada da şey, şimdi senin akıl sağlığın otuz altı olmuş. Kameranın yanından geçerken iki tane kamerayı devirmiş zaten.
Ee, yürümesi normaldi ya.
Diğeri böyle Ama sonra hızlandı.
Dil hızlandı evet, sanki elektroniklerin yanından geçerken hızlandı ama.
Bir de şey,
şey...
Çocuk formundaydı. Hantu çocuk formunda olabiliyor mu yani her hayalet? Bilmiyorum ben tam.
Ya her hayalette değişiyor ya. Bir dakika.
Hantu'nun yürüme hızı nasıl oluyor?
Ya bir arasında olması gerekiyor. bir ile bir nokta yedi arasında olması gerekiyor.
Ama bak diyor ki Hantu düşük sıcaklıklar Hantu'nun daha hızlı hareket etmesini sağlar. Tamam, mutfaktayken hızlı hareket
Tamam, mutfak.
Ee, alo.
Mutfakta o kadar hızlı hareket etmedi ama.
Hayır etti. Sadece mutfaktayken hızlanıyordu.
Tamam, Hantu.
Evet.
Hantu mu?
Ee, bir de
Ben emin olamadım. Dur bir dakika bir dakika seçeyim.
Seçersin, o kadar da değil be.
Mutfaktayken hızlanıyordu. Zaten küçücük boyu var. Kamerayı falan bozdu geçerken. İnşallah Hantu'dur.
Evet, Hantu'ymuş.
Evet.
İyi, güzel.
Çünkü eminim. E, Ahmet abinin yanına gidince yavaşlıyor. Mutfağa gelince çok hızlı hareket ediyordu.
No, güzel.
Ya of.
Oo, otuz üç level oldum.
Oyun yüzünden başım ağrıdı ya. Acaba oyun yüzünden mi? Of.